Ya kurtulamazsa? Biliyorum umutlu olmamız lazım. Ama o kadar çok korkuyorum ki. Ben buna hazır değilim.
Ben de. Ben korkmuyor muyum sanıyorsun? Korkumdan hiçbir yere gidemiyorum. Kafamı bile çevirmeye korkuyorum. Bir açsa gözünü, bir parmağını kımıldatsa belki rahatlayacağım. Ama olmuyor işte.
Belki hisseder senin varlığını. Annem seni çok seviyor baba.
Biliyorum yavrum, biliyorum. Ben de onu çok seviyorum. Ama onun sevgisine layık mıyım bilmiyorum. Benim yüzümden acı çekiyor. Ben sadece üzülüyorum burada. Zamanında bırakmamı istemişti bu mesleği. Onu dinleseydim, kafamın dikine gitmeseydim, tadında bıraksaydım, bunlar olmayacaktı yavrum. Biz şimdi Ayvalık'ta bir sahilde el ele dolaşıyorduk. Hepsi benim suçum, hepsi.
Yapma babacığım. Yüklenme kendine bu kadar.
Neden hep bunu yapıyorlar? Dün senin Tunç'la, bugün evlatlarınla, ailemle. Neden hep böyle Mesut?
Bilmiyorum baba.
Kırkıncı yılımız biliyor musun? Ocak ayında kırkıncı evlilik yıl dönümümüz var Ayla'yla.
Maşallah.
Onu benden alırlarsa o kırk yıldan sonra tek başıma ne yaparım ben Mesut?
Ha.
Nereye gidiyoruz?
Ha, evimize gidiyoruz Aylacığım.
Dalga mı geçiyorsun Rıza?
<laughs>
Evimiz yandı, kül oldu. Hangi evden bahsediyorsun?
Yeni evimize gidiyoruz. Yeni evden bahsediyorum. Oo, hadi, hadi. Sürprizim var sana.
Günaydın millet.
Dokuz oldu.
Günaydın.
Çay dokuz oldu.
Müdürüm.
Arda, Rıza babaya da çay söylesene.
Bu saatte çay içmez Rıza baba. Kahve içer.
Yok ya. Belki çay isteyecek, nereden biliyorsun?
Kaç yıllık amirim. Tabii ki bileceğim. Sabah ilk iş kahve içer Rıza baba.
Çok güzel.
Sen kahve söyle.
Tamam, bir tane de kahve.
Kendisine soralım, odasında galiba.
Tamam, ben soruyorum. Var mısın, var mısın iddiaya? Kahve derse sen kazanırsın, çay derse ben kazanırım.
Böyle kabul nesine?
Gömleğini al lan.
Anlaştık.
Kuru kuru yiyoruz valla. Çay beklesek iyiydi. Kuru kuru yiyoruz yani.
Bence gelmeyecek. Bu ne ya?
Ne oluyor usta?
Ne bileyim, tabelayı da sökmüşler.
Ne oldu?
O da bomboş.
E gelmemiş demek ki daha.
Öyle değil, öyle değil. O da komple boş. Hiçbir şey yok.
Nerede acaba?
Tabela sökük diyoruz ya.
Allah Allah. İnanamıyorum ya.
Eşyalar, dosyalar, fotoğraflar. Hiçbir şey yok.
Daha dün tüm eşyalar buradaydı.
E, biriniz arasanıza, bir terslik olmalı bunda.
Ha.
Abi arasana bir.
Benim telefonum nerede?
Ha, Rıza babadan sesli mesaj geldi.
Dinletsene.
Merhaba çocuklar. Artık bırakmanın vakti geldi. Bunu siz gözümün içine bakarken yapamazdım. Ama böyle olması gerekiyordu. Ben az kalsın ailemi, eşimi, çocuklarımı, tüm hayatımı kaybediyordum. Duracağım yeri biliyorum artık. Kimseden korkumdan değil, ben ölümden değil, sevdiklerimi kaybetmekten, bunun korkusunu yaşamaktan korkuyorum artık.
Çoktan almam gereken kararı alıyorum. Emekli oluyorum ama gözüm arkada değil. Hepiniz benim evlatlarımsınız. Hepinize güvenim tam. Beni anlayacağınızı biliyorum. Bu bir bayrak yarışıysa benden buraya kadar. Bayrak sizde çocuklar.